Diyor ki K ve L cisimleri sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda VK ve VL hızlarıyla şekildeki gibi yatay olarak atılıyor diyor arkadaşlar. VK ve VL hızları hakkında bana bir bilgi vermemiş. Demiş ki KL cisimleri O noktasında yere çarptığına göre demiş. Bu yatayda XK yolunu almış, bu da XL kadar yol almış. Fakat burada K'nın atıldığı yükseklik dikkat ederseniz 4H arkadaşlar. L'nin atıldığı yükseklik H kadar. Yatay atış hareketinde düşeyde serbest düşme hareketi yaptığı için serbest düşmede de T süresini biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüksekliğin kareköküyle orantılıdır diyoruz. Bu sayede 4H'tan atılmışsa bu cisim ne yapacaktır? 4H'ın karekökünü aldığımda arkadaşlar ne yapacaktır? 2T sürede yere çarpacaktır. L'de ise kök H dediğimde bu ne yapacak? T sürede yere çarpacak. Dolayısıyla soruda benden kesinlik istiyor. K'nın yere düşme süresi L'nin yere düşme süresinin 2 katı ifadesi kesinlikle nedir diyorum? Doğrudur diyorum. XK mesafesi XL mesafesinin 2 katı kadardır demiş. Burada yatay hızı bilmediğim için bunun hakkında kesin bir yorum ne yapamıyorum? Yapamıyorum. Ve geliyor diyor ki VK hızının büyüklüğü VL hızının büyüklüğünün 2 katı kadardır. Soruda sen bana bir şey vermedin. Yatayda ne kadar yol aldığına dair bir bilgi de vermedin. Dolayısıyla ben yataydaki aldığı yol, yataydaki hız hakkında kesin bir yargıya ulaşamayacağımdan sorumun doğru cevabı yalnız bir dediğimiz A şıkkı olarak ne yapacaktır arkadaşlar?